Bakır 2 klorür çözeltisinden.
Ne dersen çıktın bugün?
Hocam bana benim hocam. Bir tane çıkmam hocam.
Hangi ders?
Şu hocam. Aa, olamaz ki.
Bunun üzerine biraz su ekleyeceğiz.
Ondan sonra. Bakalım herkes bir baksın. Sen de dinle o zaman. Bu grafikte
Su ekledikten sonra içine çiviyi atacağız.
Yüzde kaçını uyku ayırmış?
35'e
Tamam.
Bilgisayarı
Tamam. Bir de şuna bakalım. Bilgisayar kitap okumaktan
Bilgisayarlar kitap kırmızı. Evet, doğru. Daha Doğru.
Doğru. Ailesiyle
Sanki tam olmadı ya. Biraz oldu da çok değil.
fazla zaman.
Ailesinden ve arkadaşlarıyla geçirir.
Süper.
Doğru.
Yavaş oldu.
17 arkadaşlar doğru mu?
Biraz daha ekleyeyim.
Eğitimi ve sosyal çevresini mümkün bir yaşam için geliştirmiştir.
Yok ki.
Hem kitap oku.
Ama hocam peki A nasıl oluyor hocam?
Doğru oluyor.
Doğru cevap hocam.
O cevap
Tamam. Buna iki yanlış var hocam.
Soruların arkadaşım bu aynı sorular zaten.
Evet, çiviyi görüyoruz.
Ben başta yaptım. Sonra A yaptım.
Çivimiz paslandı.
Yani ama burada bir hem kitap okuyor hem arkadaşlar zaman geçiriyor ya.
Bakır 2 klorür çözeltisi normalde yıllar içerisinde olması gereken olayı kısa bir süreye çekip demirin paslanmasını sağladı.
Niye yanlış yaptım?
Bu diğer çivide ise yapısındaki üzerindeki karışımlardan dolayı biraz daha geç oluyor ama onda da paslanma var.
Çaycının kitapları Soruyorlar geçen çaylar sana test yapmış.
Ne güzelmiş yani pasta. Durdur bakalım.